Everybody knows that I'm a good girl, officer.
Ekrem İmamoğlu, gerçek değişimin temsilcisi mi yoksa algı sihirbazı mı? İstanbul'un sokaklarında bir isim yankılanıyor. Kimileri onu geleceğin lideri olarak görüyor. Kimileri ise yalnızca iyi bir pazarlama ürününden ibaret olduğunu düşünüyor.
Ee, üzülerek söylüyorum.
O isim Ekrem İmamoğlu. bin dokuz yüz yetmiş yılında Trabzon'da doğan İmamoğlu, iş dünyasından siyasete atıldı. iki bin on dörtte Beylikdüzü Belediye Başkanı oldu. Sessizdi, sakin ama hedefi büyüktü. Asıl patlama ise iki bin on dokuzda yaşandı. otuz bir Mart'ta seçimi kazandı ama Y S K kararıyla seçim iptal edildi. Halk bu karara tepkisini sandıkta gösterdi. Aynı adayı bu kez sekiz yüz bin farkla tekrar seçti. Bu sadece bir seçim değil, bir mesajdı. İmamoğlu'nun en güçlü tarafı sosyal belediyecilik anlayışı. Askıda fatura kampanyası ile binlerce aileye nefes oldu. Pandemi sürecinde gıda ve hijyen yardımları dijital başvurularla hızlıca ulaştı. Ulaşımda gençlere destek, öğrencilere indirimli kart, ücretsiz internet, ücretsiz yurt hizmetleri, halkın cebine dokunan hizmetler, metro ve metrobüs hatlarında yenilikler, ulaşımda modernleşme hamlesi. Ama tabii ki her madalyonun bir arka yüzü var. En sık gelen eleştiri, çok görünür ama yetersiz icraat. Instagram başkanlığı eleştirisi sosyal medyada sıkça dile getiriliyor. Bazı büyük projeler ise ya yavaş ilerliyor ya da tamamlanamadı. Hızray, yeni otobüs alımları, kültürel projeler beklenen hızda değil. Kimileri P R harika ama sahada eksik diyor. Ekrem İmamoğlu artık sadece bir belediye başkanı değil. iki bin yirmi üç seçimlerinde ismi Cumhurbaşkanlığı adaylığı için geçti. Bazı yorumculara göre C H P'deki liderlik koltuğu için en güçlü aday. Ancak burada da soru şu: yerel başarı genel siyasette yeterli olur mu? İmamoğlu halkla iletişimde başarılı ama siyasi strateji ve ekip yönetimi konusunda eleştiriler de alıyor. İmamoğlu'nun en dikkat çeken özelliği algıyı ustalıkla yönetmesi. Güler yüzlü, samimi, empati kuran bir figür. Ama bu bazen gerçek sorunların üzerini örttüğü gerekçesiyle eleştiriliyor. Kimi zaman kahraman gibi, kimi zaman ise boş vaatlerin adamı gibi algılanabiliyor. Gerçek nerede bitiyor, algı nerede başlıyor? İşte siyasette en zor soru bu. Ekrem İmamoğlu. Bir lider mi, bir marka mı?
Gerçek bir dönüşüm figürü mü yoksa sadece güzel bir vitrin mi? Yorum sizin. Sizce Türkiye'nin geleceğinde nasıl bir rol oynayacak? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.